Merhaba sevgili akrepler. Bugün yirmi iki Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün tatil günü olmasına rağmen kariyerinizle ilgili konular önceliğinizde olabilir ve düşüncelerinizde sürekli işiniz olabilir bugün. Ee, bulunduğunuz noktadan nereye ilerlemek istediğinize, e, kesin karar vermek isteyebilirsiniz ve gün boyu, e, bu konular hakkında düşünebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi iki Aralık Pazar, Güneş günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne canlı ve dışa dönük enerjiler veriyor. Sosyal faaliyetler, organizasyonlar, sanat ve hobilerle ilgilenmek için olumlu bir gündeyiz. Ay on beş yirmi yedide Yay burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Günün geri kalan bölümünde keyif aldığımız konularla ilgilenebilir, tembellik yaparak tatil gününü değerlendirebiliriz. Seyahatler, kültürel faaliyetler için de enerjiler destekleyici görünüyor. Ay akşam yirmi bir yirmide Başak Burcu'na geçiş yapacak. Akşam saatlerinden itibaren iş ve görevlerimizle ilgili planlamalar içerisinde olabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.